sende kalmış Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyorum hatıramın. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehine abu hayat dolduğu, bir gül için bülbünün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, Saçlarına hasreti tanımayan ellerim. Rengarek rüyaların, toz pembe hayallerim. Tak tekmil neşem, sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsan, Avunabilmek için bir tavla atıyorsan, Garson çay uzatırken, ben akılımda diyorsam sende kalmış demektir ladesim sende kalmış dostlar da muhabbeti kestiler lüzum da yok zaten zaten senden ziyade sohbetim sözüm de yok sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok Aynalarda kendimi göresim, Sende kalmış Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa Sanki, sanki her muksanımı mecburum itirafa Hangi şarkıya girsem notalar Do, re, mi, fa Sol diyorum sana sol La sesim sende kalmış Sende kalmış umudum, sende çağım sende. Sende kalmış huzurum, tüten ocağım sende. Sende hayat kaynağım, duygu menbaım sende. Can diyorum sana. Can kafesim sende kalmış. Gel Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelimeyi şahit getirmem için gerek. Son diyorum sana. Son nefesin sende kalmış. Kelimeyi şahit getirmem için gerek. Son diyorum sana son nefesim sende kalmış. Şair Cemal Safi seslendiren bir can diyelim. Kendisini rahmetle özlemle anıyorum. Muhteşem bir şairdi. Bize bıraktığı bu eserleri için ona müteşekkirim. Efendim derdi anlatan her heceye, derman olan her kelimeye, bir çifti gözü yaşartan her cümleye Aşkı tek ecede yaşayana, tek ecede aşkı anlatana, gönlü yüreği şiirle atana, herkese selam olsun dedim. Şiirler bizim eşsiz tercümanlarımızdır. Daha fazla yüreğe, daha fazla gönüle tercüman olabilmemiz için kayfama, sayfama abone olup paylaşırsanız, beğenirseniz çok memnun olurum. Şeref duyarım, onur duyarım efendim. İyi geceler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şiirle kalın, şairlerle kalın diyorum. Allah'a emanet.